Herkese selam arkadaşlar, ben Kabuksal arkadaşlar, efsane karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ormanda hayatta kalmanın ikinci bölümünü çekiyoruz. Yanımda Berkay var. Kanka hoş geldin.
Kanka hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bu seriyi çok beğendiniz. Biz de hemen ikinci bölümünü çekelim dedik. Evet arkadaşlar, bu serinin üçüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız videoyu şu anda beğeniyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz. Ben de hem arkadaşlar üçüncü seriyi getiririm hem de arkadaşlar isminizi tabloya yazarım, haberiniz olsun. Evet, geçen videoda videoyu beğenip kanala abone olanın ismini okudum yavaştan. Ali Bomba, Muazzez Bulan, Nihat Şirinova, Mustafa Mutlu, Abdullah Seyiret, Seyiret'ten, Yusuf Ataş, Pirova Vaz. Arkadaşlar ne kadar değişik isimler ya. Mesut Kaya, Şerif Çelik kırk yedi, bayağı değişik isimler valla. Ee, sizler de bu tabloya çıkmak istiyorsanız e, videoyu beğeniyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz. Hadi bakalım kanka, şimdi geçen videoda ne yapmıştık? Hafiften bahsedeyim. Arkadaşlar geçen videoyu izlemeyenler varsa izleyebilir. Ee, bildiğiniz kamp yaptık. Burada oturmalık şeyler falan yaptık. Oturayım lan şöyle. Lan oturamıyorum. Bir dakika. Ha tamam.
Kanka oraya oturulmuyor muydu? Ha, oturdum.
Oturuluyor oturuluyor. Ben, ben de oturdum. Tamam. Güzel oturuluyor. Ee, arkadaşlar şey yapmıştık. Ee, şimdi de e, yemeklerimiz memeklerimiz de burada kanka. E, hafiften başlayalım o zaman ya. Ne diyorsun?
Kanka bence bir ilk ev yapmaya başlama zamanı çoktan geldi.
Ee, kanka ama burada hani bu serinin amacı ev yapmamak. Hani izleyiciler e, zaten söylemiş. Neden abi ev yapmıyorsunuz? Kanka burada direkt surmur çekebiliriz. Amacımız bu. Bunun survival'ın...
Hmm, o zaman çitlerle kapatalım bari etrafımızı.
Evet arkadaşlar, ayılar mayılar saldırabilir bu bölümde. Ee, gece olması da ayarlı mı bilmiyorum. Aa, ayarlı ayarlı. Tamam ayarlı, ben onu ayarlamıştım. Ee, arkadaşlar şimdi yemekleri memekleri pişireceğiz. Kanka senin yemeğin var mı? Bana onu söyle bakayım ya.
Kanka iki tane domuz pirzolası var da ben şuradan balta yaptım. Direkt oduna giriyorum. Sonrasında da çitlere başlayacağım. Sen ne yapacaksın?
Tamam kanka, eşyalar sendeydi. Bana bir revolver atsana ya. Arkadaşlar Berkay aldı en son eşyaları.
Tamam.
Ee, senin üzerine Berkay.
Al kanka, senin kazman da bende.
Tamam. Kanka ba ekmek mekmek de yok muydu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Şöyle.
Ekmek mi? Çantada olabilir mi? Bende yok çünkü.
Ee, ha yedik yedik evet, ilk bölümde yemiştik onu. Tamam. Kanka şimdi e, sen ağaç kazmaya başla istersen yavaştan.
Ha, başladım.
Tamam arkadaşlar, ben de ağaç kazayım. Arkadaşlar buraya sur yapmamız lazım, ben onu fark ettim. Ayı gelebilir çünkü. Ee, şöyle. Kanka sur mur yapacağız, merak etme, çok gelişeceğiz. Bu da arkadaşlar bizim ikinci bölümümüz oluyor. Kanka ben şöyle.
Madene girer miyiz?
Kanka madene madene girer miyiz? Yok, girmeyelim ya. C böyle bir tane şey yapalım ama e, böyle nasıl desem, survival'dan farklı olması lazım kanka bu serinin ya. Ama şey yapabiliriz bak. Ne desin? Neydi ya o? Tarla marla yapabiliriz. Hayvan çiftliği.
Ha evet.
Evet.
Bir de gözcü kuleleri falan böyle yapabiliriz.
Evet.
Sniper'ımız var ya.
Aynen. Bildiğiniz arkadaşlar şey yani böyle gerçek hayattaymışız gibi olacak bu seri. Yani bildiğiniz doğada hayatta kalma. Zaten birinci bölümünü sevmişsiniz arkadaşlar. Ben baktım. Ee, bu arada burada arkadaşlar başka neler neler yapabiliriz. Aha arkadaşlar aynen, bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin öneriniz önemli. Ee, bu seride mesela ne yapalım? Sur yapacağız. Bir sonraki bölümde mesela neler neler yapabiliriz. Sizler yazın arkadaşlar. Sizler seriyi belirletin. Şöyle.
Kanka ben o zaman ee, sen ağaç topladın mı şu anda?
Yani. Hı, topladım. İki stek oldu. Şimdi hemen gidiyorum. Onları arkadaşlar çite çevireyim var ya. Muazzam şeyler yapacağız. Hiç merak etmeyin. Şöyle altmış dört tane oldu.
Tamam. Kanka sen e, ooo yavaştan güneş batıyor Berkay.
Şunu.
Kanka şuraya bir tane.
Abi.
Oo arkadaşlar bu arada bu da bizim ee, neydi? Ne denir Berkay bu? Bu kafa simge. Yani bu kampımızın simgesi.
Şey aynen simgemiz.
Aynen simgemiz arkadaşlar bu da. Ee, güzel bir şekilde oldu. Kanka şimdi bana biraz çit at. Ben şey yapayım istersen. Neydi bu? Ee, ne deniyordu? Ee, şey tarla yapayım kanka. Bir de çapa mapa yapayım.
Kanka çit nasıl yapılıyor ya? Unuttum.
Kanka ver, at bana. Yolla. Yolla bakayım bana.
Al kanka.
Tamam.
Şöyle çit kapısı yaparsın.
Şöyle.
Çubuk da attım.
Hop tamam. Arkadaşlar güzel. Berkay bayağı toplamış yalnız. Şöyle. Şöyle. Hop arkadaşlar yapacağız ama hafiften gece oluyor. Kanka çit kapısı yapıyordum ben yanlışlıkla. Bir tane alayım şöyle çit kapısı. Nasıl?
Çit nasıl yapılıyor ben unuttum.
Kanka ben biliyorum da e, yanlış yaptım şu anda. Şöyle. Arkadaşlar şuralara şöyle şöyle koyuyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra şöyle şöyle. Lan nasıl olmuyor? Arkadaşlar olmuyor lan.
Değil mi? O, öyle olmalı. Ben de şey biliyorum. E, Tahtaların ortasına şey koyuyorsun değil mi? Çubuk.
Evet.
Niye olmuyor?
Anlamadım ki ben de. Dur bu arada set yapacağım Berkay sana. Şöyle hop arkadaşlar.
Tamam.
Berkay'la ikimize bir set yapalım diyorum. Kanka evet uyuyalım da.
Bir de uyuyalım kanka sonra.
Arkadaşlar neden olmadı anlamadım ama olması lazımdı abi. Neden olmadı lan? Vallahi anlaşılmıyor. Ee, kanka o zaman sen şu...
Kanka şu ne lan? Şuna bak.
Ne o abi?
Biri var.
O o lan orada lan kim var?
O kim <laughs> lan, çok korkunç.
Ba lan Berkay Berkay bana saldırıyor. Bana saldırıyor oğlum.
Allah.
Arkadaşlar evet.
Kanka bir dakika, orada biri var. Gel gel, takip et beni.
Yemin ederim biri var lan.
Abi bu ne işte? <laughs>
Oo! Berkay bu ne oğlum?
Abi bu ne?
Bu ne oğlum?
Bir şey düştü mü?
Düştü düştü kemik tut. Arkadaşlar mutasyon değiştirmiş. Şöyle hop öldür öldür öldür.
Öldür öldür.
Kanka yavaştan artık uyumaya başladım.
Hı. Kanka dur uyumayalım.
Öleceğiz.
Örümcek öldürelim, şey yapalım. Olt, e, olta yapalım.
Oo mantıklı mantıklı mantıklı. O zaman av gecesi arkadaşlar bugün.
Aynen örümcek avlayacağız hadi. Ama örümcek yok. Oyun zorluğu neydi ya?
Kanka oyun zorluğu difficulty birde şu an.
Ha tamam tamam. Zombiler var ama örümcek yok.
Şöyle.
Arayalım biraz.
Hop arkadaşlar ben şu zombiyi gebertiyorum. Tamam kanka yemeğin biterse bana söyle, bende yemek var bu arada. Tamam mı?
Tamam. Bende iki tane daha var da.
Kanka
Ben şu karşı tarafa gidiyorum, sen buralara bak.
iskelet var, zombi var üç tane. Gördüm. Aha. Aa zombi var kanka. Dur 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 abi nasıl yapacağız bilmiyorum ki.
Kanka direkt şeylere odaklan.
Neylere?
Örümceklere.
Arkadaşlar örümcek bulmamız lazım. Olta fikri inanılmaz çok mantıklıymış. İnek minek buldum.
Aynen.
Ee, yok burada da yok. Abi Berkay her tarafımızda zombiler. Her tarafta her tarafta. Abi.
Her tarafta mı? Abi evet.
Bir de şu yeni zombiler var ya hani modun getirdiği diye. Onlar çok fazla spamlanıyor.
Evet onlar.
Hiç örümcek göremedim.
Ben de ben de şu anda hiç örümcek göremedim. Abi örümcek verin lan bize.
Aa, gördüm bir tane.
Gördün mü? Güzel güzel. Kaç tane lazım?
Gördüm, biliyorum.
Ee, arkadaşlar ben hala görüyorum.
altı tane mi lazımdı? Öyle bir şey.
Aa bir, iki, üç, dört, beş, beş tane falan olması lazım Berkay.
dört dört.
Ben beş tane.
beş mi? üç iki. Büyük ihtimalle yani en az üç dört tane lazım da.
Ee,
Abi şey ya, vuramıyorum ha.
biz toplayalım ya.
Öldü biri.
Ee, oraya spawn point'imiz var değil mi Berkay? Senin vardı. Öyle bir şey hatırlıyorum.
Ee, bilmiyorum. İnşallah vardır.
İnşallah vardı, ben çünkü ben, ben, ben kayboldum bile.
Sen kaybolma.
Abi, abi bana saldırıyorlar.
Ciddi misin sen?
Bana saldırıyorlar. Lan Creeper'lar.
Bu ne oğlum? Allah! Şey var mı?
Bir de tepe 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 atayım mı? Abi inşallah var mı sende?
Attım attım attım.
Gel oğlum gel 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 gel.
<laughs> Kanka öleceğim öleceğim öleceğim.
Kafayı mı yedin? Gel gel. Kanka gel gel gel. Allah'ın belaları bana tepe ol, bana bana.
Bir kalbim var, bir kalbim var. Yok senin yanındayım zaten de.
Yemeğin var mı? Yemeğin var mı? Yemeğin. Heh tamam.
Bir tane yedim şimdi, dur.
Abi dur dur Berkay dur, kampımızı bulmamız lazım. Zombiler etrafımızı çevirdi. Bekle bekle. Dur şuradan bir çıkayım.
Kanka game rule var mı?
Abi hiç bilmiyorum. Game rule yoktur Berkay, çeksene be. Çek çek.
Tamam dur. Kesin bir yere geçeyim de. Abi yok yok, çok kişi var.
Abi dur, olmuyor arkadaşlar. Şu an abi her taraftalar Allah'ın belaları. Bu ne abi?
Kanka crash yedim ya. Neyse cevap.
Arkadaşlar artık kapışıyoruz vallahi kanka, gel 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 gel. Şöyle gel abi.
Artık yeter ya. Zaten canım acıyor şu an.
Arkadaşlar vallahi böyle bir şey yok. Bu arada Berkay'la ben de çok kötü hastayız arkadaşlar. Aa örümcek lan. Abi bu ne?
Oy!
Kafasını uçurdum.
Nasıl patladı lan? üç tane.
Kafasını uçurdum şerefsizini. <laughs> Şöyle.
Kanka bende üç tane şey var. Ee, örümcek ipi var. Yani ip var bildiğin, örümcek ipi ne ya?
Uy.
Gel bir uyuyalım kanka.
Kanka.
Sabah olsun. Bir olta yapalım.
Tamam. Abi dur lan. Karışma lan arkadaşıma. Arkadaşlar.
Ya ben uyudum.
Ee, dur ben sleep. Ha tamam uyudum ben de kanka. Şöyle.
Çok güzel lan bu duymak.
Aynen burada uyumak. <laughs> Burada uyumak insana bir güven veriyor mu ha? Şöyle.
Ha, evet ama bazı şeyler bana ba- çok güven vermiyor.
Bana bu adam güven vermiyor arkadaşlar. Vallahi öyle.
Ama bu adam bana güven. Ya bana çubuk atar mısın?
Kanka çubukların hepsini koydum şimdi. Ee, şöyle şunları da koyalım.
Tamam aldım.
Kanka o zombi. Dur lan. Gelme.
Ha, iki tane ile yapılıyormuş bu arada. Ben kendim yaptım. Hatta sana atayım, sen bir tane balık tut istiyorsan ya da sonraki bölümde tutabiliriz.
Ee, balık tutmaya Berkay yavaştan başladım çünkü yemek kaynağımız hiç yok kanka.
Tamam bir tane at kanka sen, ben bir örümcek daha bulacağım.
Tamam abi. Arkadaşlar Berkay kanka aynen sabahları bunlar spamlanıyor. Hatta bir keresinde biz modlu survival'da bile bulmuştuk. Ee, öldükten sonra.
Hı hı.
Bakalım. Kanka sen bu seri hakkında ne düşünüyorsun? Biraz konuş bakayım. Hadi bakayım.
Kanka bence bu seri şey böyle Modlu Survival'la Survival'ın arası bir şey ve çok eğlenceli. İlk bölümü de iyi izlenmiş. Bize devam edelim dedik. Ama bakın arkadaşlar, kanalda Modlu Survival var. Yani bildiğimiz düz modlu Survival. İnanılmaz eğlenceli ve çok güzel geliştik. Bayağı da düzgün güzel bir seri oluyor. Her günde bir iki bölüm atıyoruz. Kesinlikle izlemediyseniz oynatma listesine girin. Bütün bölümleri teker teker izleyin. Dün de bölümü geldi zaten.
Evet. Zaten herkes beğenmiş arkadaşlar.
Bu da güzel.
Ama arkadaşlar bakın şunu yorumlara yazmayın. Abi günde iki tane arkadaşlar. Yani güzel like alıyor ama başka serilere de başlıyoruz. O yüzden merak etmeyin. Ee, onda güzel güzel şeyler yapacağız. Kanka ben burada bir tane kirpi balığı tuttum. Hop.
Çok iyi. Ben de inek buldum ya.
Bir tane de çiğ somon balığı tuttum.
İnek öldürdüm.
Çiğ somon balığını da tuttum. Şöyle. Güzel. Abi ben tuttuklarımı şöyle şuraya koyayım da. Güzel arkadaşlar. Ne olur ne olmaz ya. Tutalım arkadaşlar.
Güzel güzel.
Çünkü e, balık balık önemli. Sudan arkadaşlar geçimimizi yapacağız bakalım. Nasıl olacak ben de merak ediyorum. Aa bakalım geliyor mu? Arkadaşlar size de balık tutmayı öğreteyim. Benim büyük babam, büyük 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 babam da balıkçıydı. Vallahi ben de şu an balıkçıyım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı iyiyim yani. Kanka bu arada videomuzun sonuna gelelim e, yavaştan. Sağda arkadaşlar bir tane video var.
Tamam.
Solda da kanal var. Hadi bakalım sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın.
Solda kanal var.
Soldan da kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay. Hala tıklamayan var bak sen tıklamamışsın. Hadi görüşmek üzere.